Haberin Var mı T V ekranlarında bugün Bursa'da caddelerde. Sevgili seyirciler, Haberin Var mı T V ekranlarında bizler yepyeni bölümün birlikteliğini başlattık. Efendim bugün günlerden pazar. Pazar olunca da malum ki bayramın ilk gününde altmış beş yaş üstü insanlar, vatandaşlarımız kısmi de olsa yine özgürlüklerini saat on dört yirmi saatler arasında değerlendirecekler. Durum da böyle olunca bizler Ercan'la birlikte, Ercan Vardar'la birlikte Merinos Parkı'nda soluğumuzu aldık. Bakalım altmış beş yaş ve üstü vatandaşlar bugün de bayramda, bu özel günde üstelik özgürce geçen kısmi özgürlükte neler yaşıyorlar, bayramı nasıl değerlendiriyorlar ve şu an an itibariyle neler düşünüyorlar, bunu hemen paylaşalım ve sizlere aktarmaya çalışalım. Ercan, beni takip et. Merhaba efendim.
Merhaba.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederim. Size de iyi bayramlar.
Sağlıklı günler olsun. Nasıl keyifler?
Amin cümlem. Çok iyi, Allah'a şükür iyi. Yani biz altmış beş yaş üzeri. Size çok teşekkür ederim. Bizi dile getirin. Şimdi biz e, bir pazar günü e, her yer kapalı. E, biz bir sosyal insanlarız yani. Bizim bankada işimiz var. Efendime söyleyeyim e, alışverişimiz var. Arabamızın e, fren muayenesi var. Efendime söyleyeyim e, bunlara bir çare yani. E, şeyin e, dükkanların bir sahir gün pazar dışında bize bir e, gün tanımaları lazım. Şimdi mesela saat e, ikide çıktık, işte geldik parkta. E, biz parkta ne yapalım? Bizler sosyal insanlarız, iş yapan insanlarız. Yani bize bir şey tanısınlar. Yani her yerin açık olduğu zaman bankalarda, efendim sosyal yerde kredilerimiz var. E, maaşlarımızı bile çekemiyoruz yani. Her zaman e, şeyler hani e, kaymakamlığa telefon et, şöyle telefon et. Ona, bunlar için yani altmış beş yaşlara biz e, seviyemizi bilen insanlarız, mesafemizi bilen insanlarız. E, maskemizi takıyoruz. İşte yani e, her yere şey dikkat eden insanlarız.
Peki, teşekkürler. Çok kısa.
Ben teşekkür ederim.
Abime de merhaba diyelim. İyi bayramlar.
Merhaba, hayırlı bayramlar olsun cümlemize.
Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Var mı memnuniyetler, şikayetler, istekleriniz?
Evet, şimdi memnuniyetlerin yanında da bazı istek ve şikayetlerimiz var. Arkadaşım biraz evvel size belirttiği gibi benim de şöyle bir e, ricam olacak. Benim eşim yürüyemeyen, yürüyemeyen bir insan. Benim arabamla bana niye müsaade etmiyor ki ben onu bir yere kadar götüreyim, orada kırda ona temiz hava aldırayım. E, sahil günü bir imkan versin. Bana pazar günü bir imkan veriyor ama üç saat beş saat neyse ben ihtiyaçlarımı gideremiyorum. Benim kimsem yok ki ben bankada anadımı paramı yatırttırayım, suyu yatırttırayım, bunu yatırttırayım. Ahmet'e Mehmet'e yok polise müracaat edin. Polis her yere koşamaz. Bana sahil günü bir imkan versin. Ben de ihtiyaçlarımı göreyim. Eşimi de arabayla şu e, kır yerlerine götüreyim, bir hava alsın. Bakın evde kapalı duruyor. Yani bu imkanları ben devletimden, bu işe meyil vermiş, önem taşıyan insanlardan ricada bulunacağım sizlerin vasıtasıyla.
Peki efendim, teşekkürler. İyi bayramlar tekrardan.
Ben de size teşekkür ederim.
Sağlık olsun, iyi bayramlar olsun.
Ercan, Merinos'ta, Merinos Parkı'nda bizler birlikteliğimizi devam ettiriyoruz. Şöyle gel istiyorsan muhteşem manzara eşliğinde ve bu kadar güzel bir ortamda hem ablalarımız hem de annelerimiz bugün günlerden bayram, bayramın da tadını, keyfini çıkartıyor altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız. Onların yanına gelelim, bak abla çimende oturuyor Ercan. Şahane değil mi? Mükemmel değil mi? Gerçekten bugünleri fazlasıyla özledik. Şimdi hepsininle tanışalım istiyorum. Merhaba. Bayramdan bahsettik ya sevgili seyirciler. Bayram nasıl geçiyor onu bir soralım bakalım tek tek. Efendim merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyiz Allah'a şükür. Siz de iyisiniz.
İyi bayramlar olsun.
İyi bayramlar hepimize.
İyi bayramlar, teşekkürler. Bugün bayram.
Evet.
Aslında bayramın ana temasında kucaklaşmak var.
Evet.
Maalesef böyle, böyle bir günde.
Bu da böyle tatlı olacak.
E,
Böyle anacağız bunu da.
nasıl geçiyor efendim bayram?
İyi geçiyor. İyi geçiyor. Evde geçirdik çoğunlukla. Arkadaşlarla azıcık hava almaya çıktık şimdi.
Keyifler iyi mi?
İyi Allah'a çok şükür hamdolsun. Yok yani.
Bugünleri atlatacağız inşallah, az kaldı.
Tabii tabii inşallah. İnşallah rahatlayacağız.
Var mı efendim Türkiye'nin mesaj?
Hayırlı uğurlu olmasını istiyorum. İyi günlerin gelmesini istiyorum.
Peki.
Hastalıklı sağlıklı olarak.
Peki teşekkürler. Efendim merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi çok şükür.
Maskeyi takmışsınız.
Evet.
Sosyal mesafe korunuyor.
Evet. Evet, sosyal mesafe var.
Nasıl geçiyor bayram?
Bayramımız mı? İyi geçiyor çok şükür. İnşallah daha iyisi olacak.
Hadi Türkiye'ye bir de mesaj alalım.
Türkiye mesajı kimse maskesiz dışarı çıkmasın, sosyal mesafeyi korusun. Önemli olan o. Böyle korumadıktan sonra biz, biz bu işe çok daha uğraşırız.
Peki sizlere teşekkürler. Anneciğim merhaba.
Sağ ol, teşekkür ederim ben.
Nasıl geçiyor bayram?
Sağ olun, teşekkür ederim. Geçti, bayramı geçiriyoruz.
Özledik çocukları, torunları.
Eh, buralı olanları özlüyoruz, uzakta olanlarım da var. Almanya'da, yurt dışında tabii çocuklarım iki tane var.
Kimse gelemedi değil mi?
Biri burada bulundu, biri orada bulundu. Böyle idare ediyoruz.
En çok neyi özledik bugünlerde?
Yani torunları özledim görmeye. <laughs> İyi günler Allah. E, sağlık versin, dünyaya düzgünlük versin, sağlık versin. Herkes kendini birazcık dikkatli olsun, maskesini kullansın. Bunu istiyoruz. Başka ne? Bizim için, sağlığımız için bunlar gerekiyor.
Hadi inşallah bugünleri atlatacağız Ercan. Ablamızın yanına gelelim. Saygılar, sevgiler. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler.
Bu arada gözler boncuk gibi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Maşallah diyelim. Nasıl geçiyor bayramlar?
İltifatınız için. Bayram güzel geçiyor. Ee, çocuklardan uzak. İşte onlarla e, telefonla görüştük, kamerayla. Yani iyi.
En çok, en çok neyi özledik peki?
Özledik. Vallahi ne bileyim, e, şimdi böyle bir bayram istemiyoruz tabii ki. E, bir an önce e, iyi günlere kavuşmak istiyoruz, sağlıklı günlere. Yani herkes uyarsa İnşallah kavuşacağız.
Peki size de teşekkürler. Son bir ablamız yalnız kaldı. Buralar az önce sevgili Ercan doluydu. Ablalarımız kalktılar. Kalkma tercihinde bulundular. Şöyle oturalım bakalım yan yana. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı? Sorusu biraz lüks ama bugünlerde. Keyifler nasıl?
Vallahi iyi. Keyfimiz iyi. İşte iki hafta oldu böyle üst üste dışarı çıkıyoruz. Herkesi özledik, sevdiklerimizi özledik, çocuklarımızı özledik ama olsun yine de. Şimdi teknoloji sayesinde hiç olmazsa görüntülü konuşabiliyoruz. İyi yani, bir sorun yok.
Sabah kalktınız, bugün bayram. Biraz burukluk oldu mu?
Evet.
Kimse gelemedi.
Ya tabii ki oldu. Çok böyle hani bir değişik oldu yani, ilk defa bir böyle bu yaşta bu böyle bir bayram yaşadık. Olsun, bu da bir anı ileride belki de herkes, bütün dünya için inşallah iyi şeyler olur bundan sonra.
Hadi kameraya bakalım. Bir de Türkiye'ye mesaj verelim.
Herkese iyi bayramlar. Hayırlı uğurlu olsun herkese bu bayram. İnşallah daha iyi bayramlar görmek dileğiyle.
İsim neydi bu arada?
Ayşe.
Ayşe ablamıza Ercan bir de el sallayalım mı? Dünya tatlısı. Teşekkürler. Hadi biz birlikteliğimizi devam ettirelim. Sevgili Ercan, güzeller güzelleri annelerimizle burada konuşmaya devam ediyoruz. O kadar kalabalık bir ortam ki işte bir annemizin hemen yanına geldik. O da tek başına oturuyor, güneşleniyor. Muhteşem güneşin tadını çıkarıyor. Bir merhaba diyelim bakalım. Merhaba annem.
Aleyküm selam oğlum.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bugün günlerden bayram.
Evet.
Aslında buruk bir bayram yaşıyoruz ama altmış beş yaş üstü saat on dört yirmi saatleri arasında kısmi olarak özgür.
İyi ne de. Evet.
Biraz bugünü konuşalım, bayramları konuşalım mı? Nasıl geçiyor?
Güzel, güzel, güzel bayramlar. İnşallah daha iyi bayramlarımız olur. Allah sağlık, sıhhat versin. Cemi cümle yanısına da bize.
Çocukları özledin mi?
Ee, özlemez olur muyuz oğlum? Özümüz ağlıyor, gözümüz ağlamasa da.
Biraz daha sabır, az kaldı.
Evet, evet. Ne diyek? Sabır, her şeyin başı sabır. Ne diyek? Olsun, iyilik olsun, dostlar sağ olsun.
Hadi Türkiye'de bir mesaj gönder burada.
Ne yap? Efendim, Türkiye mi? He, hayırlı bayramlar olsun cümleye. Türkiye.
Annem benim, ellerinden öpüyorum seni.
He. Ben de senin gözlerinde öperim oğlum.
Teşekkürler Cansın. Hadi Ercan, biz birlikteliğimizi devam ettirelim. Sevgili Ercan, bu noktaya da gelelim. Bir abimize merhaba diyelim. Merhaba efendim.
Merhaba abi.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Sağlıklı günler olsun.
Ah, İyi bayramlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz abi.
Teşekkürler. Merinos'a geldiniz. Bugün altmış beş yaş ve üstü.
Evet.
Ee, bayram nasıl geçiyor? Bugün nasıl geçti?
Bayram iyi, bugün iyi geçti. İyi geçti. Çok.
Mesajımız var mı Türkiye'ye?
Efendim?
Türkiye'ye bir mesaj var mı?
Türkiye iyi yani, bu yönde iyi yani çok. E, Virüsler bitti yani.
O zaman her şey yol. Her şey yolunda o zaman.
Yolunda yolunda şu an.
Teşekkürler. Bir merhaba diyelim mi? Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
Maske takılmış.
Maske takındık.
Güzel de bir güneş var, tadını çıkarıyorsunuz. Bayram nasıl geçiyor?
İyi geçiyor. Çok güzel.
Çocukları özledik, torunları.
Buyurun.
Torunları özledik mi? Geldiler mi çocuk çocuklar?
Özledik, özledik. Torunlar kimisi burada, kimisi köyde.
Ama sarılamadınız değil mi onlara?
Ben Samsunluyum.
Onlara sarılamadınız.
Hayır.
Peki, size teşekkürler.
Ne televizyonu bu şimdi?
Nasılsınız efendim? Merhaba.
Sağ ol efendim, teşekkürler ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Çok naziksin, çok naifsin. İsim neydi?
Rica ederim. İsmim Veli Temel.
Temel. Temel abi yaş kaç?
Yaş doksan bir.
Bugün günlerden bayram. Neler hissettik bugün?
Çok güzel bayramlarımız Allah'ın bayramlarımızı böyle sık. Cenab-ı Allah'ım bu işe de böyle de gider inşallah. Biz de kurtuluruz.
Bugünlerde en çok neyi özledin Temel abi?
Abim ben Balıkesirliyim. Balıkesir'in Sındırgı kazasının memleketi özlerim tabii, özlüyorum. Efendim mesela iyi. Bundan iyisi can sağlığı.
Çocuk torun var mı orada?
Çocuklarım burada.
Hadi hepsine bir selam söyle bakalım.
Kızım selamünaleyküm Ayşem. Efendim mesela oğlum Sabri. O kız bir şeyde Bursa, Ayvalık'ta, ona selam ederim.
Sana ben kıyamam, dünya tatlısı. Hadi bir de el sallayalım mı?
Sen de
Beraber. Cansın sen can. Teşekkürler. Ercan, bilmiyorum senin dikkatini çektim ama burada istiyorsan hemen göster. Hani derler ya, dünyanın en tatlı hanımefendisi. Muhteşem bir güneş, olağanüstü bir şapka, uyumlu bir ceket ve gerçekten kombinasyonda harikulade güzel gözüküyor. Tanışalım, merhaba diyelim.
Beni yaşlı görmeyin, olgun insan deyin.
Efendim size yaşlı mı diyorlar?
Ayıp ediyorsunuz.
Yaşlı diyen mi var?
Efendim.
Size yaşlı mı diyorlar? Size herhalde yaşlı diyorlar, alınmışsınız. E doğru söylüyor Ercan yani.
Hafif hafif rahatsız.
Öyle mi? Evet. Olgun insan denilecek, yaşlı denilmesin. Siz olgun insan, efendim olgun insansınız, yaşlı değilsiniz.
Evet, evet.
Güneş, güneş, güneş de harika.
Gücümüze gidiyor, söylemeyin öyle. Yaşlı değiliz biz.
Doğru söylüyorsunuz. İsminizi bağışlar mısınız? Adınız neydi efendim?
Anlamadım.
İsminiz neydi?
Gülazer.
Gülazer. Harikulade güzel bir isim. <laughs> Efendim bir şey söyleyeceğim. Bugün bayram nasıl geçti?
Bugün bayram nasıl geçti? Çok güzel. Torunlarım aradı. Kediciklerim aradı. Bütün arkadaşlarım aradı. Bayramımı kutladı. Çok güzel bir gün.
Peki, teşekkürler. Bir de birlikte el sallayalım mı? Böyle güzel bir hanımefendiyle bir de birlikte el sallayalım kameralara. Teşekkürler.
Güzel bayramlar, iyi bayramlar.
Harikuladesiniz.
Efendim bugün bayram, altmış beş yaş üstü bayramın ilk gününde Merinos Parkı'nda gönüllerince tadını çıkarıyorlar özgürlüğün. Ablalarımız da burada, onlara da bir merhaba diyelim. Merhaba efendim.
Merhaba.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar size de.
Sağlık olsun, nasılsınız?
İyiyiz çok şükür.
Güzel bir yüzünüz var, gülüyorsunuz, heyecanlısınız.
Çok heyecanlıyım.
Nasıl geçiyor bayram?
Annemi getirdim.
Her şey yolunda mı?
Ona yasak ama onun için gelemez diye onu getirdim.
Anneye de birazdan mikrofonu uzatacağım. Bayram nasıl başladı, nasıl geçiyor?
Ya bu karantina çok sıktı beni be. O öteki dört, bu da dört. İki iki iyiydi cumartesi pazarlar. İlk geçecek inşallah. Allah yardım ederse.
İnşallah. İnşallah az kaldı. Anneciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Kızınla beraber gelmişsin. Şöyle bir geleyim, rahat rahat annemizin yüzünü de göstersin sevgili Ercan. Kızınla beraber gelmişsin, tadını çıkarıyorsun.
Televizyon açıkça bu sefer de çocuklar bize kızacak. <laughs>
Çocuklar kızmaz, sevinirler, mutlu olurlar. Çok da tatlı bir anı. Haberin var mı T V ekranlarında? İsim neydi?
Nebahat Acar.
Nebahat abla, kızınla iyi anlaşıyor mu?
Anlaşıyoruz.
En çok sana ne yapıyor? Yani ne yemekleri yapıyor?
Sürükledi beni buraya getirmek için.
<laughs> Öyle mi?
Gelmeyecektim ben.
Gelmeyecek miydi? Ama hava mükemmel.
Gelmeyecektim. He, gelmeyecektim.
Güneş de çok güzel.
Karnımı doyuruyorlar.
Niye özledin anneciğim bugünlerde?
He?
En çok neyi özledin bugünlerde?
Yazlığı özledim. Yaz.
Az kaldı. Gideceksin herhalde.
Gideceğim inşallah.
Hadi anne kız bir de el sallayalım kameraya. Şöyle teşekkürler, harikuladesiniz. Ercan şöyle de gelelim mi? Merinos Parkı çok kalabalık. Nasılsınız efendim?
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi bayramlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi şöyle geleyim de Ercan, üçlü açıyı alalım. Bugün bayram. altmış beş yaş üstü.
Aynen.
İzinli. Her şey de güzel. Hava da güzel.
Çok şükür.
Her şey muhteşem görünüyor. Nasıl geçti bayram?
Bayram buruk geçti. Torunlarımdan, çocuklarımdan uzak kaldık. Her bayram kaynaşırdık. Bu bayram ne bileyim bize yani. Yani çok e, evlerindeler.
Torun ve çocuklar nerede abi?
Burada, Bursa içinde.
Bursa dışında mı? Bursa içinde.
Hepsi Bursa.
Hadi onlara bir mesaj yollasana.
Çocuklarım çok gözlerinden öperim. Çok özledim onları. Dayanamıyorum. Çarşamba günü bekliyorum onları, yine izin verecekler onlara. Çarşamba günü burada geçen hafta da geldiler. Yaydık yaygıyı. Karpuz aldım, kestik. Yedik onlarla. O kadar mutlu oldum ki.
Oh maşallah. İsim neydi abi bu arada?
O kadar mutlu. Halil.
Halil abi az kaldı. Biraz daha sabredersek ülke olarak aşacağız.
Aynen. İnşallah, inşallah, inşallah.
Çocuklarına sarılacaksın.
Aynen, aynen inşallah.
Bir dahaki bayram bu eller öpülecek.
Hadi inşallah, inşallah ya Rabbi.
İnşallah. Teşekkürler. Ablayı da şöyle uzatalım. Merhaba. Ablacığım nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler, geldik. Sizleri ziyaret ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
İyi bayramlar olsun.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Nasıl keyifler? Hadi biraz bayramı konuşalım.
Vallahi, vallahi bayram üzgüntülü. Torunlar gelmiyor, çocuklar yok. Nineyle dedi ki biz evdeyiz, ikimiz. Telefonlarla görüşüyoruz. Görüntülü konuşuyoruz.
Görüntülü değil mi?
Gö- görüntülü konuşuyoruz, o kadar başka yok.
Çocuklar nerede bu arada?
Birisi Mudanya'da, öteki de Çalı'da oturuyor.
Hadi bir selam söyle onlara.
Hadi çocukların hepsine selam söylüyorum, hepsini öpüyorum. İyi günler.
Bir de el sallayalım.
Harika. Nasılsınız efendim? Merhaba.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağlıklı günler olsun.
Sağ olun.
Nasıl geçiyor bayram?
İşte komşunun söylediği gibi buruk geçiyor. Çocuklarımızdan, torunlardan ayrıyız. E, telefonlarla görüşüyoruz.
En çok neyi özledik bugünlerde?
Valla birlikte olmayı özledik. Hiç böyle bir bayram yaşamamıştık. Bu bayramda böyle oldu. İnşallah bir dahaki bayrama hep birlikte oluruz inşallah.
Peki, teşekkürler. Ercan, bu noktadan da ayrılalım. Biz programı sürdürelim. Takip et beni. Ercan, yavaş yavaş programın da sonuna yaklaştık. Abimiz de burada oturuyor. Onu da es geçmeyelim. Bir merhaba diyelim. Efendim merhaba.
Merhaba arkadaşım, merhaba.
İyi bayramlar, sağlıklar olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı? Nasıl geçiyor bayram?
Valla bayram çok kötü geçiyor. Cepte para yok. Millet eve kapanmış vaziyette. İşte bir pazardan pazara çıkıyoruz. Bütün esnaf, bütün her taraf kapalı. Bir elim cebimizde üç beş kuruşumuz varsa bir şeyler alalım diye çıktık dışarıya. Onu da alamıyoruz. Her taraf kapalı. Ha dışarıda mahkum olmuşsun, ha efendim adliyede şeye, hapishaneye girmişsin, farkı yok. Bir yerde insan, bir yerde biz, ben yetmiş yedi yaşında bir insanım. Ama benim de bir hürriyetim var ya. Bir yerde ben dışarı çıkacağım. Diğerleri gibi sahil günü bize yapsınlar. Çıkalım, alışverişimizi, ıvırımızı yapalım. Ben şimdi ekmek arıyorum, evde ekmeğim, ekmek yok. Her taraf kapalı. Buna karşılık nereden ben bulup da şey yapacağım? Sonra ikincisi, bize verilen paralar nedir ya? Ben emekli adamım. Her gün git bütün şeylere, marketlere zam zam üzerine, zam zam üzerine. Aldık parayı, aldığımız aylığımızı olduğu gibi borçlara ödedik, borçlara ödedik. Perişan vaziyette düştük.
Peki efendim, teşekkürler. Size iyi bayramlar olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ercan, şöyle de gelelim mi? Bize doğru yürüyorlar. Efendim merhaba. Güldünüz ama kahkaha attınız. Gülmek size yakışıyor. Merhaba.
Merhaba canım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Çıktık. Bizi, bizi saldılar, iyi bayramlar.
Bu arada iyi bayramlar.
Bizi saldılar bugün altmış beşliklere çıktık. <laughs> İyi.
Nasıl geçiyor efendim günler?
Evde, eve de alışılıyor. Her şeye alışılıyor.
Zor bir bayram, zor bir bayram.
Yani ben büyüküm, bana toplanıyorlardı. Bir boşluk oldu tabii.
En çok neyi özledik bugünlerde?
Sarılmayı. Sarılacağım. Nasıl kokulu kokulu sarılacağım yani. Geçince virüs sarılacağım.
Bu arada babanız mı?
Eşim.
Eşiniz mi? Ha, birliktesiniz. Nasılsınız efendim?
Yaşım altmış, altmış sekiz benim.
altmış sekiz yaşındasınız. Maşallah diyelim, göstermiyorsunuz. Onu söyleyelim.
Beyim üzmedi.
Efendim, e, bir alalım.
Beyim üzmedi beni ondan. Beyim üzmedi. Beyime bağlı.
Efendim siz e, isminizi bağışlar mısınız?
Adviye Uzar.
Adviye Uzar. Adviye Hanım, hiç üzmediniz mi?
Ben onu üzmedim. Ben de onu üzmedim. O da beni üzmedi.
O sizi üzmedi.
elli senelik evliyiz. Bilmiyorum, elli.
Kaç sene efendim? elli senelik evlisiniz. O günlere dönelim. Nasıl başladı bu günler?
Ya saygı, hoşgörü,
Ya biz eski şeyleriz, jenerasyon.
saygı, çok
Büyüklere saygı, küçüklere sevgi, eşe
hürmet.
hürmet.
Sizin isminiz neydi efendim?
Beşir.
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 E- efendim şunu soracağım. Beşir Beyefendi en çok neyinden etkilendiniz? İlk günlere dönelim.
Neyinden, ben, ben mi neyinden etkilendim? Efendiliğinden. Hiç böyle bir, bir anda görücü usulüyle evlendik. Sonradan birbirimizi tanıdıkça sevmeye başladık. Daha aşkla tutuluyorsunuz.
Ne tavsiye ediyorsunuz evlenecek olan insanlara?
Vallahi saygıyı yitirmesinler önce. Yani önce dinlesinler. Yani dinleyerek. Dinlemeden böyle olmuyor. Dinleyeceksin. Hoş, yani çözülecek bir şeyse çözeceksin. Dinlemeden hemen bozuyorlar. İki şeyde.
Dünyanın en tatlı çiftiyle beraber bir el sallayalım mı? Harikulade güzelsiniz. Biz teşekkür ederiz. Efendim bizler artık yavaş yavaş programı sonlandırıyoruz. Merinos Parkı'ndayız. Bugün bayram. Bayram demek hasret gidermek. Bayram demek tabii ki en güzel günleri yaşamak, yaşatmak demek. Bu bayram biraz sıkıntılı geçti. Zor bir süreçti ama programı kapatırken de herhalde Merinos Parkı'nın en güzel hanımefendisinin hemen yanına kadar geldik. Ona da bir kapatmadan önce merhaba diyelim. Merhaba efendim.
Merhabalar, iyi bayramlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. altmış beş yaş üstü olmadınız kesin.
Annemi çıkarttım. Astım hastası kendisi. Hava alsın biraz diye bayram. Çok sıkıldı evde. Onun için çıkarttım.
Bu arada ben kiminle müşerref oldum?
Hilmiye ben.
Hilmi Hanım, nasıl geçiyor bayram?
Bayram buruk geçiyor. Sevdiklerimizden uzak. Üzüntülü geçiyor.
En çok neyi özledik?
Sarılmayı, kucaklaşmayı, öpmeyi.
Var mı Türkiye'ye bir mesaj bayramda?
Herkese iyi bayramlar diliyorum. Virüsün bitmesini istiyorum bir an önce.
Peki, teşekkürler. Dünya tatlısı hanımefendiyle programı da kapatalım Ercan. Hadi bakalım bay bay diyelim, el sallayalım. Teşekkürler. Haberim var mı T V ekranlarında bugün Bursa'da caddelerde, aslında şehir merkezinde görevini yapan polislerin gördüğünüz üzere hemen arkamda TOMA, yani toplumsal müdahale aracı.